Merhaba, ben Klinik Psikolog Bahar Deniz. Sınırlar konusundan devam ediyoruz. Ebeveynlerle sınırlar ve toplumsal sınırlar konularından bahsettim. Eğer izlemek isterseniz kanalıma bakabilirsiniz. Bugün evlilikte sınırlar konusunu ele almak istiyorum. Ki ülkemiz evlilikte sınırlar konusunda da maalesef bir hayli sorunlu. Bazı sorunları ileride ayrı bir video olarak hazırlamayı planlıyorum. Biliyorum ki bu videoda anlatmakla bitiremem. Fakat şimdilik kısa bir giriş yapalım evlilikte sınırlar konusuna. Evlilik iki kişinin hayatlarını, sorumluluklarını ve değerlerini birleştirdiği, aynı zamanda bireyselliklerini koruyarak ortak bir yaşam alanı kurabildikleri bir ilişkidir. Fakat bu birlikteliğin sağlıklı ilerleyebilmesi iki kişinin aralarında belirlediği sınırlara bağlıdır. Evlilikte sınırlar, ilişkiyi hem koruyan hem de geliştiren görünmez bir mimari gibidir. Bu mimari, kararların kim tarafından alındığını, mahremiyetin nasıl korunduğunu, bireysel özerkliğin nasıl sürdürülmek istendiğini ve duygusal paylaşımların ne şekilde yapılmak istendiğini düzenler. Sağlıklı sınırlar ilişkiye güven, saygı ve özgürlük getirirken zayıf veya belirsiz sınırlar kırgınlık, öfke, soğukluk, akraba müdahaleleri ve duygusal istismara kadar varabilen sorunların kapısını aralar. Sağlıklı sınırlar partnerlerin hem biz olmasını hem de ben olarak varlığını sürdürmesini sağlar. Peki evlilikte sınır dediğimizde aslında neyi kastediyoruz? Sınırlar yalnız senin alanın, benim alanım meselesi değildir. Duygusal, fiziksel, sosyal, ekonomik, hatta medyatik sınırlar. Evlilikte sınır, bireylerin kendi değerlerini, isteklerini, mahremiyetini ve özerkliğini koruma hakkıdır. Türkiye'de evliliklerde sınır sorunlarının önemli bir kısmı evlilik arifesinde başlar. Düğün hazırlıkları, maddi kararlar, düğünün nerede yapılmak istendiği gibi konularda evlenmek isteyen bireylerin değil de ebeveynlerin sözü önemliyse henüz ilişkinin başında sınırlar bulanıklaşır. Bu durum evlilikte de devam eder. Örneğin eşlerden biri sorun yaşadığında doğrudan kendi ailesine anlatır ve onların araya girmesini ister. Halbuki sorun sahibine aittir. Yani sizin eşinizle bir probleminiz varsa ailelerin sorunu ortadan kaldırmasını beklemeniz doğru olmaz. Bunu sahibiyle halletmeniz gerekir. Evet, kolay olmayabilir. Evet, sorunu sahiplenen olmayabilir. Fakat sizin merheminiz, aileniz olamaz. Karşınızdaki insan sorumluluk sahibi bir insan olup sorunlarını üstlenmiyorsa bile sizin yetişkin biri olarak evlilikteki sorunların sizin özel hayatınız olduğunu, yani sorun sizden kaynaklanmıyorsa bile size ait bir sorun olduğunu, ailenizi ilgilendirmediğini kabul etmeniz gerekir.
Ki ailelere anlatmanız zaten sizin ilişkinizi daha iyi yapan bir etken de olmuyor genelde. Ailelere anlatıldığında ebeveynler duruma dahil olmak isterler ve kendi kızlarını ya da oğullarını korumak isterken taraflı olduklarından dolayı karşı tarafı kırabilirler. Ya da daha kötüsü, sizin eşiniz ebeveynlerinizi kırabilir. Böyle durumlarda daha sonrasında aileler evli olduğunuz kişiye kin besleyebilir veya ilişkinizdeki problem belki de o kadar büyük değilken oturup aktif ve empatik bir iletişim kurmanıza bağlıyken, yani daha basitken yaşanan durumlardan sonra daha da büyüyebilir. Onarmak daha zor hale gelebilir. Tüm bu olanlar duygularınızı, hissettiklerinizi etkileyebilir. Unutmayın ki evlilik iki kişi arasında kurulan bir ortaklıktır. Aileler, dostlar ya da diğer insanlar yalnız davet edildiğinde sınırları bilerek ve tarafsız bir şekilde destek olmalıdır. Sınırların net olmadığı evliliklerde hem ilişkideki güven zedelenir hem de duygusal bağ giderek zayıflar. Sağlıklı bir evlilik, iki yetişkinin karşılıklı sorumluluk alması, aktif iletişim kurması ve birbirine güvenmesiyle mümkündür. Sorunları biz olarak ele almayı öğrenmek, evliliği koruyan faktörlerden biridir. Evliliklerde büyüyen, öne alınamayan sınır ihlalleri genelde minik, masum görünen adımlarla başlar. Örneğin izinsiz telefon kontrolü, aile ziyaretleri konusunda dayatma, maddi giderlerin gizlenmesi ve benzeri gibi durumlar zamanla normalleşir. Burada aile ziyaretleri konusunu da biraz ele almak istiyorum. Zira aile ziyaretleri kültürel olarak Türkiye'de aşırı önem verilen bir konu. Bayramlar, özel günler, hafta sonu yemekleri. Fakat bu ziyaretlerin zorunlu hale gelmesi partnerlerin kendi sosyal planlarını, dinlenme zamanlarını ve ilişki dinamiklerini geri plana itmeleri bir sınır ihlaline dönüşebilir. Yani aile ziyaretleri nasıl sorun olabilir? Mesela eşlerden birinin her hafta mutlaka kendi ailesine gitmekte ısrar etmesi. Gitmezsek ayıp olur ya da annem kırılır gibi nedenlerle bireyin ortak karar hakkının yok sayılması. Yani sizin fikrinizin önemsenmemesi. Size hayatım annemlere gidelim mi diye bile sorulmaması.
Kendi ailesine gitmek istemeyen eşin nankör ya da saygısız olarak etiketlenmesi. Mesela bayramda aileniz sizi bekliyor ama siz de bayram tatilini eşinizle birlikte farklı bir yerde değerlendirmek istediniz. Örneğin deniz tatili. Fakat bu tür durumlarda aileler hemen sitemkar olabiliyor. Hatta el alem ne der kaygısı yüksek olan ebeveynler daha fazla kırgınlık sergileyebiliyor. Sonra durduk yere birbirine kırgınlıklar, sitemler, minnet etmeler vesaire. Yani bayramda insanların mutlu olmaları gerekirken bir takım sorunlara maruz kaldığını biliyorum. Aslında bayramlar Türkiye'de istenerek yapılan aile ziyaretlerinden ziyade zorunlu olarak yapılan aile ziyaretleri durumunda. Halbuki bireyin özgürlüğüne müdahale eden bir sınır ihlali demek bu. Yani sağlıklı bir durum değil aslında bayramlara böyle kesin anlamlar yüklemek ve kesin beklentilerle insanları yargılamak. Diğer bir sorun etkeni tatillerin, bayramların tek tarafın ailesine göre planlanması. Yani her bayramda tek bir tarafın ailesinin ziyaret edilmesi veya hani bizim ülkemizde genellikle ilk erkek tarafına gitmek yaygındır ya. Bu da aslında ülkemizde kadın erkek rollerine yüklenen anlamların sebep olduğu bir sınır ihlali. Her bayram ilk erkeğin ailesini ziyaret etmek diye bir kural olamaz. Bu kadının kişisel isteklerinin ve ailesinin göz ardı edilmesi anlamına gelir. Bu hem eşitlik ilkesini zedeler hem de ilişki bir tarafın ailesinin ekseninde dönüyor algısı yaratır. Özellikle bir tarafın sürekli ödün vermesi, duygusal yorgunluk ve kırgınlık yaratır. Kadının sürekli onay vermek zorunda hissetmesi derslik hissine sebep olur. Sağlıklı olan, eğer bayrama yüklediğiniz anlam mutlaka aile ziyareti ise bunun sıraya binmesi. Yani Kurban Bayramı'nda ilk erkek tarafına gidildiyse Şeker Bayramı'nda da ilk kadın tarafına gidilmeli veya tam tersi. Önemli olan birlikte olmanın birlikte karar almayı gerektirdiğinin farkında olmak. Siz birlikte misiniz? Yoksa birlikte olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Gelelim bir diğer bahsetmem gereken konuya. Evlilikte sınır ihlallerinden bahsederken en ağır ihlalden bahsetmezsem olmaz. Bu da ülkemizde maalesef bir hayli yüksek. Kadına şiddet.
Bu durum sınır ihlalinin ötesinde temel insan haklarının ve güvenliğin ihlalidir. Burada sınır dediğimiz şey eşin bedenine, fikirlerine, duygularına ve yaşam alanlarına saygı göstermek iken şiddet bu sınırların tamamını yok eder. Bizim kültürümüzde erkek evin reisidir. Evde olan evde kalır algılarının baskın olması mağdurların yardım istemesini engelliyor maalesef. Hayır, evde olan evde kalmaz. Kalmasın. Hayır, erkek evin reisi değildir. Zira reis diktatör olur. Ve ülkemizin halinden diktatörün nasıl bir insan olduğunu görebilirsiniz zaten. Birlikte olmaya layık olduğunuz adam daha kuvvetli olup, koruyup, kollayan ama yöneten, sözüne itaat etmeniz gereken, size disiplin sağlamak adı altında şiddet uygulayan, özgürlüğünüzü elinizden alan biri olmamalı. Siz büyürken babayı otorite figürü, anneyi itaatkar rolünde gördüyseniz bile bu rollerin sağlıklı olduğu ve böyle devam etmesi gerektiği anlamına gelmiyor. Tam tersine kendinize reis değil, ekip arkadaşı edinmelisiniz. Kararlar birlikte alınmalı, roller sizin yeteneğinize göre esnek olmalı. Size kimsenin hükmetmeye, yönetmeye hakkı yok. Birlikte hayat kurduğunuz insanla sınırlarınızın net olması bu bakımdan kritik öneme sahip. Toplum olarak erkek ve kadın rollerini eşitlik, saygı ve işbirliği üzerine yeniden tanımlamalıyız. Evlilikte lider itaat ilişkisi değil, ortaklık esastır. Kararlar birlikte alınmalı, duygular birlikte taşınmalı, sorumluluklar birlikte üstlenilmeli. Erkeklik sevgi gösterebilmek, empati kurabilmek ve sorumluluk alabilmekle tanımlanır. Kadınlık ise sessiz kalmakla değil, kendini ifade edebilmek, sınırlarını koruyabilmek ve kendi hayatına yön verebilmekle tanımlanır. Şiddet sevginin zıttıdır. Şiddet ilişki yönetim yöntemi değildir, olamaz da. Sağlıklı bir toplum sağlıklı evliliklerle inşa edilir. Her birimizin dilimizi, davranışlarımızı ve evlatlarımıza aktardığımız değerleri bir kontrol etmemiz, tartmamız gerekir. Evdeki rolünüzü bir değerlendirin, olur mu? Zira evde sizi gözlemleyen minik gözler olabilir ve eğer öyleyse ilerideki evliliğinde benimsemesi gereken rolün sizin sahip olduğunuz, yansıttığınız rol olduğuna inanabilir ve onu benimseyebilir. Unutmayın, eşitliğin olmadığı yerde ne huzur olur, ne güven, ne de sevgi. Sınır koymak sevgisizliğin değil, sevginin sürdürülebilirliğinin teminatıdır. Evlilikte sağlıklı sınırlar her iki bireyin de kendini güvenli, değerli ve özgür hissettiği bir yaşam alanı yaratır.
Son olarak şunu unutmayalım ki sağlıklı sınırlar ve eşitlik yalnız bireysel mutluluğun değil, toplumun da temel taşıdır. Her evlilik, her aile bir toplumu yansıtır. Bugün sınırlarımızı korursak, yarın daha sevgi dolu, daha saygılı ve daha güvenli bir toplumda yaşama umudumuzu büyütmüş oluruz. Hepimize kendi ilişkilerimizde sevgiyle ve saygıyla sınırlar koymayı, aynı zamanda karşımızdakini dinlemeyi, anlamayı ve birlikte büyümeyi öğrenmeyi diliyorum. Bugün evlilikte sınırlar konusunu ele aldık. Size göre evlilikte en görmezden gelinen sınır ihlali nedir? Yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize ve sınırlarınıza iyi bakın.